Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada işi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşut ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, mahşer mi? Hakikat, mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun, Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, yam, kimi bilmem ne bela. Hani taun ada züldür bu rezil istila. Ah, o 20. asır yok mu? O ki asil Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkı ile sefil Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına Döktü karnında kesrarı hayasızcasına Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz Medeniyet denilen kahpe, kahpe. hakikat yüzsüz Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab Öyle müthiş ki Eder her biri bir mülk harap Öteden saykalar parçalıyor afakı Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı Bomba şimşekleri beyninden inip her siperi Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş gibidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüşte o namerlerler Yıldırım yaylımı tufanlar alevden seller Veriyor yangını durmuşta açık sineleri Sürü halinde gezerken sayısız tayır Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler Kahraman orduyu seyret ki <laughs> bu tehdide güler ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram. Çünkü tesisi ilahi o metin istikam. Sarılır, indirilir mevkiyi müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse Hüda'nın ebedi serhattir. O benim sunibedim. onu çiğnetme, dedi. Asım'ın nesil diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu Heda kördesi, bir baksana dağlar, taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor Bir hilal uğruna yara ne güneşler batıyor Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker Gökten ecda dinerek öpse opak alnı değer ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek mahberi kimler kassın? Gömelim gelseni tarihe desem sığmazsın. Her cümle ettiğin edvarlı etmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek kabeyi diksen başına ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına sonra gök kubbeyi alsam da ridana amile kanayan lahdini çeksem bütün ezram ile mor bulutlarla açık türbene çatsam da taban yedi kandilli süreyayı uzatsam oradan sen bu avizenin altında ürünmüş kanına uzanırken. Gece mehtabı getirsem yanına Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem Tüllenen maribi akşamları sarsam yarana Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana Sen ki son ehli salibin kurarak savletini Şarkın en sevgili sultanı Salahaddin'i Kılıç aslan gibi iclaline ettin hayran Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken Hüsran O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın Sen ki ruhunla beraber gezer ecramadın Sen ki asara gömülsen taşıcaksın Hey ha. Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehit ol şehit. İsteme benden makber. Sana aguşunu açmış. Duruyor peygamber.